Mustafa Kumral bin dokuz yüz altmış yedi yılında Zonguldak'ta doğdu. İlk ve orta öğrenimini e, Zonguldak'ta tamamladıktan sonra Akdeniz Üniversitesi e, Mühendislik Fakültesi Jeoloji Mühendisliği bölümünü bitirdi. E, sonra doksan ikide İTÜ'de doktoraya başladı ve o gün bugün de İTÜ'de olan bir hoca. Önce maden yataklarından bahsedelim. Niye bu ülkede maden yatakları bu kadar önemli? Türkiye biliyorsunuz son derece önemli bir jeopolitik konumda bulunan bir ülke ve jeolojik olarak da çok çeşitliliğe sahip olan bir ülkedir. Yani kuzey ve güney dalımlarını biliyorsunuz, bunları size anlatmama gerek yok. Artı e, bütün jeolojik olayları, yani jeolojinin tabiri caizse yaşadığı bütün olayları bünyesinde barındıran bir ülke. Tamam mı? Sedimentolog olarak, sedimentolojik olarak, e, volkanik olarak, e, granitler anlamında olsun, tektonik anlamında olsun, her türlü olayı çok fazla yaşayan bir ülke ve bu da Türkiye'de bir maden yataklığı çeşitliliğine sebebiyet vermiş. Maden yatakları, her türlü maden yataklarını bulabiliyoruz. İşin enteresan tarafı, mesela biz dünyada doksan tane elementi ekonomik olarak işletebiliyoruz dünyada. Bunun altmış tanesi de Türkiye'de var. Ve belki de daha keşfedilecek olanlar da var. O yüzden de bu zenginliği barındıran bir ülke olduğu için e, Türkiye'deki maden yatağı araştırmaları son derece büyük önem arz ediyor. Sorunu bir daha sor şimdi. Şöyle, e, bütün demin saydığım maden yataklarının araştırılması, bulunması ve ortaya konulması gerekiyor. Bizim ülkemizin bir gerçeği var. Şimdi dünyada maden dediğimiz zaman, maden araştırması, maden üretimi dediğimiz zaman artık dünya yer kabuğunun yaklaşık iki iki buçuk kilometresini kullanıyor. İlk yeryüzünün itibariyle kalınlığını kullanıyor, tamam mı? Bu ortalama. Bunun daha derinlere gideni de var. Daha yüzeyde olanları var. Ama Türkiye'de bu ortalama kaç biliyor musunuz? yüz elli iki yüz metre. Bu da şunu gösteriyor ki daha bizim bu ülkede yapacak çok işimiz var. Çok daha derinlerde, çok daha önemli madenleri bulma imkanımız ve üretme imkanımız var demektir. Ve ne hikmettir ama bugüne kadar bunun belki de yüzde yirmisi, yüzde otuzu anca araştırılmıştır bana göre. O yüzden de Türkiye'de bu konuda çok fazla bir şekilde, e, çalışmaya ve bu araştırmaları yapmaya ihtiyaç bulunuyor. Türkiye jeopolitik konumu dolayısıyla dediğim gibi her türlü madene sahip, bu madenlerin araştırması sahip. Bunun daha henüz yüzde yirmisi yapılmamış bana göre. O yüzden de Türkiye'de bu maden yatağı araştırmalarını yapmak, e, çok büyük elzem arz ediyor. Bunu yapacak olan, e, çok fazla bir grup yok. E, ulusal ve uluslararası çalışan çok fazla insan var. Ama bizim ülkemizden bunlara katılan çok fazla insan bulunmuyor benim gördüğüm kadarıyla. E, bizlerin de bu konuda o yüzden öğrenci yetiştirip Türkiye'nin ekonomisine katkı sağlamamız gerekiyor. Bu birincisi. İkincisi bir de olayın dış boyutu var artık. Yani Türkiye'de maden yatağı üretelim diyoruz da artık büyük ülkeler dışarıya açılmak zorundalar. Dışarıya da gidecek, buraları da yönlendirecek e, elemanlara ihtiyaç bulunuyor. Nasıl ki Amerikalılar, Kanadalılar, Çinliler, e, Avrupalılar Türkiye'ye gelip araştırma yapabiliyorsa bizim ülkemizin insanları da artık gidip e, diğer ülkelerde araştırma yapıp oralarda üretim yapabilecek potansiyelde olmaları gerekiyor. Yani bunun adına ne diyoruz? Uluslararası entegrasyon diyoruz. Tamam mı? Bunu yapmamız gerekiyor. Bu bağlamda da e, sizlerin yetişmesi ve oralarda bu ülke için çalışması önemli. Benim hocam bu alana yönelmemdeki en büyük etken, etken e, kendisi maden yatakları hocasıydı. E, açıkçası ben biraz arazi çalışmasını seven biriyim. E, ve Toroslar'da çok çalıştım. Batı Torosları ve Orta Torosları çok çok iyi biliyorum. Çok çalıştım orada. E, oralarda çalışırken hoca hep şunu söylerdi. Ya herkes bir şey çalışıyor da kimse ekonomik açıdan bir şeylere bakmıyor derdi. Biz o yüzden ekonomik bakalım diye bu alana yöneldik. Çok da iyi etmişim. Çünkü maden yatakları e, gerçekten çok zevkli, çalışması hem zevkli hem e, ülkeye ekonomik olarak katkılı olan bir sektör. E, bu anlamda da ben çok mutluyum. Çünkü genel jeoloji bir harita yapar. Biz onu temel alırız. Önemi hiçbir zaman e, göz ardı edilemez. Minpet bu haritalardaki bütün mineralleri, e, kayaçları inceler. Bunun da önemi çok büyük. Ama maden yatakçı bunun hepsini yapmak zorunda. O yüzden de yani biraz daha kapsamlı bir alan ve bunun da ekonomiye kazandırılması açısından önemli bir sektör diye düşünüyorum. Bir defa iyi bir genel jeoloji bilmesi gerekiyor. Çünkü bir defa arazide fayı, kayacı, minerali, yani gözle görebilecek anlamda söylüyorum tabii, çok iyi tanımayan bir insanın iyi bir maden yatakçı olması zor. Yani maden yatakları büroda oturmayla olacak bir iş değil. Arazide çalışması lazım. Arazide çalışması için iyi bir genel jeolog olması lazım. İyi bir mineralog ve petrograf olması lazım ve bunların da ekonomik özelliklerini ortaya konacak potansiyele sahip olması lazım. İkincisi olarak da iyi bir fizikçi, matematikçi ve kimyacı da olmak zorunda. Neden matematik? E, rezerv hesaplayacaksın. Neden fizik? E, arazinin fiziksel özelliklerini de bilmek zorundasın. E, neden kimya? E, onun, onların hangi elementlerden, hangi bileşiklerden oluştuğunu ortaya koyamazsa bu da olmuyor. Buna da jeokimya deniyor biliyorsun. Bütün bu özellikleri barındıran bir kişi olması gerekiyor. Olaylara ekonomik boyutta bakması gerekiyor. İyi bir de işletmeci olması gerekiyor. Neden? Çünkü kar zarar hesabını yapması lazım. Bu kar zarar hesabı yapılmadan ekonomiye bir şey kazandırılmaz. Yani biraz komplike bir eleman olarak yetişmesi gerekiyor iyi bir maden yatakçının. Bunları yapamıyorsa buna göre de bir ekip kurması gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ekip çalışması yapması gerekiyor. Olabilir. İnsan her konuda bilgili olmayabilir ama o bilgideki insanları da ekibine katarak bir, iyi bir takım oluşturup bu takımla çalışması gerekiyor.
İTÜ'lü olmak bana göre çok büyük bir ayrıcalık. Şimdi ben kökende İTÜ'lü değilim. Ama doksan ikiden beri, ger-, gerçi doktoram, yani daha doğrusu en büyük kazmayı İTÜ'yle vurdum ben, e, kariyer hayatıma. E, arkadaşlar bir üniversitenin gelenekleri, görenekleri, geçmişi, tamam mı, mezunları, bunlar, e, çok önemli şeyler. Köklü bir üniversiteden mezun olmak her zaman büyük bir avantajdır. Ki İTÜ gibi Türkiye'nin en eski, en gözde üniversitesinin bir elemanı olmak veya bir öğrencisi olmak o ayrı bir olay. Yani bizim hani hep söylediğimiz bir şey var. Türkiye'de birçok teknik üniversite var da, şey, e, Karadeniz Teknik olsun, diğer üniversiteler olsun, Yıldız Teknik, ama biz hep kendimize ne deriz? Teknik üniversite. Değil mi? Gerçek teknik üniversite benim gözümde İTÜ'dür. Ben aslen Orduluyum ama Zonguldak'ta doğdum, büyüdüm. Doğup büyüdüğüm yer de tam madenlerin ortasıydı. Çaydamar Havzası vardır Zonguldak'ta, meşhur kömürcü havzası. Orada doğdum, büyüdüm. E, hala da hatıralarım canlanır. Çünkü e, o maden ocaklarından çıkan binlerce işçinin üç tane e, uyarı borusu vardır orada. Boru derler ona. Boru çaldı derdik biz çocukluğumuzda. Sabah saat sekizde, ikindi vakti saat dörtte ve gece on ikide. üç vardiya halinde borular çalardı ve binlerce insan kapkara bir şekilde ocaktan çıkardı. Ben o günleri aklıma gelse hala duygulanırım. O insanların o çalışma e, potansiyeli, o azimleri, o ne bileyim işte e, görünüşleri e, benim çok büyük hayalimdi. Yani böyle e, madenlerde çalışan insanlar, ülkeye çok büyük katkı sağlayan insanlar, hala saygı duyarım. Şimdi kalmadı o kadar fazla bu insanlardan. Ve bu adamlar sadece şeyle çalışırlardı, kazma ve kürekle. Şimdi teknoloji biraz daha gelişti. Yani tam madenci kökenliyim diyebilirim ben sana. E, şimdi yaşlandık artık. Bu saatten sonra çok fazla aktivite yapmak istemem ama ben gezmeyi çok seviyorum. Yani e, bu odada bile beni iki saat otururken biraz zor görürsünüz. Yani kalkar, turlar gelirim. Gezmeyi çok seviyorum. Hani desen ki bana jeolog olmasan ne işi yapardın desen, hani bir televizyonlarda e, sürekli dünya dünya gezen insanlar var ya, onlardan biri olmayı çok isterdim. Onu söyleyeyim. E, onun dışında sizlerle beraber olmaktan çok hoşlanıyorum. Biliyorsunuz sizler sık sık gelip gidip geliyorsunuz yanıma. E, öğrencileri çok seviyorum. Yani onlarla beraber olmak, gençlerle beraber olmak beni ayrıca mutlu ediyor. E, bazen maça giderim. Fenerbahçe'nin maçına. Ama oğullarım Galatasaraylı. E, o yüzden Galatasaray'ı en fazla seven Fenerbahçeliyim ben. Bunu bilin, tamam mı? Çünkü çocuklarım Galatasaraylı benim. E, başka müzik dinlerim zaman zaman. Öyle yani.
Geçen hafta Parazit. Bu Oscar'lı e, şey var ya biliyorsunuz, e, Kore filmi. Tavsiye ederim, gidin. Çok güzel bir şey var, kurgusu var filmin. Onu izledim iki gün önce. Onun da cevabını vereyim. Geçen hafta yine şeye gittik. Ayhan Sicimoğlu'nun e, Latin e, ekolü var. Ben Latin müziği çok seviyorum. Bir de e, daha çok ben öyle gürültü şeyleri çok sevmiyorum. Açık konuşayım. Türkiye'deki son çıkan böyle e, şarkıcıların şarkılarını çok dinlemiyorum. Biraz eskiden kalma biriyim. Ama mesela lounge müziği çok seviyorum ben. Ondan sonra chill out dedikleri müziği çok seviyorum. O tür şeyleri dinliyorum. Arabada da bunları dinlerim. Ya da hiçbir şey olmazsa eski aranjmanları dinliyorum ben. Ama e, Latin müziği de ayrıca bir yeri var bende. <laughs> Çok güzel. Ya e, enteresan gelecek belki size ama en sevdiğim maden yatağı tipi benim kromit araştırmaları. Çünkü çok zor. Yani gıcık bir araştırmadır o. Çünkü kromit biliyorsunuz Türkiye'de tektonik olarak oluşan ofiyoitlere bağlıdır. Podiformdur yani. E, yarım metrede bir kaybolur. Arayıp bulmak zevklidir onları. Orada çalışmayı seviyorum. Bir de kromit arazileri güzel arazilerdir. Çok zevkli arazilerdir. Böyle dağlık, tepelik, tamam mı? Atmosferik olarak da güzel şartlara sahip olan yerlerde severim kromit araştırmasını. E, her ikisi de ihtiyaç. Ama belki derslerde size söylemişimdir. Tarihten gelen öğrencilere şunu sorarım ben hep. Tarihten gelen on tane büyük zengin sayın derim. Tarihten gelen. on taneyi sayamazsınız. Yakın tarihi sayabilirsiniz. Sabancı, Koç, bilmem şu bu sayabilirsiniz. Ama tarihten gelen on tane adam sayamazsınız. Ama tarihten gelen birçok duygusal olayı ya da felsefik olayı ve o insanları sayabilirsiniz. Demek ki para bir yere kadar. Yani insanı tamamen mutlu etmiyor. Yani yüzlerce filozof sayabilirsiniz. Yüzlerce aşk hikayesi dinleyebilirsiniz e, etrafınızda. Değil mi? Yani işte Aslı Şirinler, Kerem neydi? E, Aslı Kerem miydi abi? Kerem'di, Şirin de Ferhat'tı değil mi? Bunlardı mesela. Ama çok para insanı çok mutlu etmiyor ya. Benim zenginlik ölçüm nedir biliyor musunuz hayatta? Yani ben hep böyle şöyle bakarım. Ben çok paradan korkuyorum. Yani benim zenginlik ölçüm çoluk çocuğum benim milletin eline bakmasın. Anlatabiliyor muyum? Zorluk çekmesin. Bir de arabamın benzinini düşünmeyeyim. Telefon paramı da düşünmeyeyim, bu yeter. Ciddi söylüyorum, bu yeter. Ama bunlar olmadıktan o şey olup da e, daha fazla olup da evde çok mutsuz olan insanlar var. Bu bir şey getirmiyor. O yüzden de bence sevgi hepsinden önemlidir yani. Kendimi üç kelime özetleyeyim. Ee, çok aceleci. Herkese şikayet ettiği bir olay benimle ilgili. Ee, başkası için yaşamayı seviyorum. Enteresan gelecek sana belki ama ben hani e, hediye almayı çok severim ama hediye aldığım, başkasına hediye almadan bahsediyorum. Ama bana hediye aldığım çok utanan bir adamımdır. Tamam mı? Ee, biraz safım herhalde. Öyle görüyorum kendimi. Çünkü herkese kendim gibi bakıyorum. Özellikle bir de e, Ayıp olacak belki ama acık cömertim gibi sanki. <laughs> Biraz, evet. Bir defa gününüzü yaşayın. Geçmiş ölmüştür. Gelecek de daha belli değildir. Tamam mı? Gününüzü yaşayın. Ama o geleceğe karşı da mutlaka hazırlıklı olun. Yani geçmişi düşünerek e, geleceğinize yön verin. Benim tek sizden istediğim bu. Defalarca örnek veriyorum. Bir piramit olarak düşünün bu hayatı, tamam mı? Siz piramidin en alt noktasındasınız. Orada binlerce insan var. Ama tepede, o üçgende bir insan var. O insan oraya nasıl gelmiş ona bakın. O kenarındaki o çizgiyi yukarı doğru nasıl tırmanmış ona bakın. Ne katmış hayatında ona bakın. Kariyer planlamanızı çok iyi yapın. Aman ne olacak ya ben e, geçeyim gitsin, işim bitsin gözüyle bakmayın. İleride bu karşınıza mutlaka gelecek. Bir de birbirinizi sevin. Hangi fraksiyonda olursanız olun. Hangi düşüncede olursanız olun. Tamam mı? Birbirinizi mutlaka sevin. Eğer sevgiyi ortak paydanız yaparsanız kalbinizde ileride çok mutlu olursunuz. Ben bir örnek vereyim mi bununla ilgili? Lise yıllarında e, kalabalık sınıflarda okuduk biz. Çok bizim yani sınıfımız elli altmış kişilerle okuduk. Belki yetmiş kişilerle okuduk. Yani o zamanlar öyleydi. Okul yoktu fazla. Herkes belli bir liselere giderdi. Zonguldak'ta iki üç tane lise vardı. Ben de Zonguldak Mehmet Çelikel Lisesi'yim. otuz sene sonra lise arkadaşlarımızla bir araya geldik. Ben gelmeden önce ödüm patlıyordu. Ulan şimdi bunlar diyecek ki bana, ulan senin kafan kel olmuş, göbeğin çıkmış, ne hale gelmişsin diyecek diye düşünüyorum. Çünkü ben onları hala otuz sene önceki halleriyle olduğunu zannediyorum. Bir geldi ki bizimkiler oho benden beter. Ama tek bir şey vardı. otuz sene kayboldu aradan. O güne bir döndük ve biz o yaşa döndük. Aramızdaki esprileri, muhabbetleri bir görsen var ya, çocuk gibi. Tamam mı? Niye? Çünkü o andaki insanların sevgileri sonsuza kadar taşınıyor. Günümüze kadar geliyor. Anlatabiliyor muyum? Yani dostluk ve şey, kardeşlik bitmiyor. O yüzden ben de size tavsiye ediyorum. Ee, üç şey tavsiye ediyorum. Birincisi kariyer planlamanızı iyi yakın, iyi yapın. İkincisi geçmişten mutlaka geleceğinize örnekler çıkartın. Üçüncüsü de birbirinizi sevin.